Mutlu Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evlerimizden huzur, sofralarımızdan bereket eksik olmasın inşallah. Özellikle sabah kahvaltıları için hem pratik hem de çok hafif hazır yufka ile patatesli ve peynirli börek tarifim var arkadaşlar. Ben bu börekleri yağda kızartmadım. Hazırladığım sos ile fırında pişirdim. Bu sayede böreklerimin dışı böyle çıtır çıtır, içi de yumuşacık, üstelik de çok hafif oldu. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz diyorum ve hemen tarifime geçmek istiyorum. Patatesli iç harcımız için 5-6 adet orta boy patatesi soydum, yıkadım ve bu şekilde doğrayıp uygun bir tencereye aldım. Üzerine gelecek kadar su ilavesiyle haşladım. Haşlanan patateslerimizi hiç beklemeden sıcakken ezdim arkadaşlar. Şimdi uygun bir tencereye orta boy bir adet kuru soğanı yemeklik doğradım. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Yarım yemek kaşığı kadar domates salçası. Yarım tatlı kaşığı kadar pul biber. Biraz da nane ilave ettikten sonra yeterince yumuşayan soğanlarımın üzerine ezdiğim patatesleri de ilave ettim. Yeteri kadar tuz ilavesinden sonra patatesler soğan ve salçayla bütünleşene kadar karıştırarak ateşte tuttum. Ve soğuması için bir kenara bıraktım. Ben patateslerimin üzerine biraz da maydanoz doğramak istedim. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz maydanoz. Peynirli böreklerim için de burada az tuzlu böreklik peynirim var. Biraz maydanoz doğradım yine. Çok az pul biber. Biraz da nane ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırdım. Böreklerimiz için patatesli ve peynirli iç harcımız da hazır olduğuna göre artık böreklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi benim burada 6 tane yufkam vardı. 3 tanesini patatesli, 3 tanesini de peynirli yapmak istiyorum. 3 tane yufkamı tezgahıma aldım. Bildiğimiz klasik sigara böreği şeklinde kestim. Önce ortadan ikiye katladım kestiğim yufkaları.
Sonra tekrar ortadan ikiye kestim. Sivri uçlarını üst üste gelecek şekilde katlayıp tekrar kestim ve üçgen haline getirdim yufkaları. Önce peynirli böreklerimi yapmak istiyorum. Peynirli iç harçtan yufkanın ortasına koyuyorum. Bu şekilde bildiğimiz klasik sigara böreği şeklinde sarıyorum. Uçları açılmasın diye suya batırdım arkadaşlar ben. Ve bütün yufkalarımı aynı şekilde sarıyorum. Bu şekilde börekleri sardıktan sonra ister buzdolabı poşetiyle isterseniz saklama kabıyla buzluğa attığımızda ihtiyacımız olduğu zaman çıkartalım. Buzu çözülene kadar ister fırında isterseniz bir sos yapıp tarifimdeki gibi fırında pişirebilirsiniz. İnanın gerçekten kurtarıcı oluyor. Aynı şekilde patatesli böreklerimi de sarmaya devam ediyorum. Bu arada yufkanın aralarında bazen yırtılan parçalar vardı. Ben ziyan olmasın diye böyle yufkanın içerisine koydum ve sardım. Evet, bütün patatesli ve peynirli böreklerimi sardım, bu şekilde hazırladım. Şimdi böreklerimizi fırına vermeden önce bir sos hazırlayacağım ben arkadaşlar. Burada 2 adet yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Yumurtalarımızı önce şöyle güzelce bir çırpalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve 1 çay bardağından biraz eksik de süt ilave ettim. Bir şişe de maden suyum var. Maden suyu mutlaka kullanın diyorum. Evet. Hazırlamış olduğumuz böreklerimizi önce bu sosa batırıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Burada kullandığımız sosun miktarını böreklerimizin azlığına ve çokluğuna göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ben bu arada fırınımı da açtım. 200 derecede alt üst fanlı ayarda. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Eğer daha önce denemediyseniz, bu şekilde yapmıyorsanız böreklerinizi, hazırlamış olduğumuz bu sos sayesinde böreklerimiz üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık ve çok hafif oluyor. Fırında pişiriyoruz. Kalan sostan böreklerin üzerine şöyle kaşıkla biraz gezdirdikten sonra yumurta sarısını da sürüyorum.
Susam, çörek otu ne isterseniz kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey kullanmasanız da olur. Ve artık böreklerimiz fırına gidebilir. Özellikle kızartma tercih etmiyorsanız bu tarif ideal bir tarif diye düşünüyorum. Ben geri kalan yufkalarımı da bu şekilde temiz bir poşete koydum. İsterseniz bu saklama kabı da olur. Buzluğa atacağım daha sonra pişirmek için. Ve böreklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi böyle üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok hafif oluyor. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.